Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bu hesabım benim ikinci hesabım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu hesabım benim ikinci hesabım arkadaşlar ve şimdi sizlerle beraber ne yapacağız? Yani bir tane maç atacağım. Bundan hiçbir şey çıkmayacak. Eminim zaten çıkmadı. Hiçbir şeyimiz yok. Ve arkadaşlar Royal Pass işim olmaz. Yok istemiyorum. Şunu oynayacağım. Tek oynayalım. Arkadaşlar tek bir tane bir iki maç atalım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Şu anda arkadaşlar yani bayağı bir, yani bir günde en fazla video atma rekorumu kırdım. Ve arkadaşlar daha da fazla ilerletmek istiyorum bu işi. Ama ilk önce ben şu ikiliye gideceğim. Evet. Şöyle bir daha doldu. Bir daha al şunu. Kardeşim sağ olun bunu verdiğiniz için bana. Bunu bana hediye ettiğiniz için sağ olun ama çifte dalmak yok. Ayıptır artık. Ya ben bunu alırım ki. Ben ikinizi de alırım sizin. Alırım ikinizi de. İkinizi de alırım ben sizin. Şuradaki ikiliyi alalım. Evet, süper ilerliyoruz. Kazandık galiba. Evet, bunu da aldık. Orada bir vardı, bulaşmak istemiyorum. Şunu da aldık. Evet. Aç gözlü gibi arkadaşlar bütün kutuları alacağım. Aç gözlüyüm arkadaşlar. Şurada bir tane kalmış, onu da alalım. Ha, Rosa. Kusura bakma ama onu ben sana verdirttirdim. Ama gel istersen seni bitireyim ben. Seni bitireceğim de ben. Bitiremem şu anlık. Ha gel gel gel, seni bitireyim, seni bitireyim, seni bitireyim. Kardeşim. Oo, canım azaldı. Canımı fullleyeyim, ondan sonra hiçbir şey yapamayacak o bana. Canımı fullledim. Gel Rosa. Gel. Gel Rosa gel. Ve kazandık. Evet, çok kolay oldu. İnanılmaz kolay oldu. Ve 10 rütbe bul. Güzel. Güzel oldu. Reddedeceğim. Evet, reddedeceğim. Tek başıma oynamak istiyorum şu anda. Ve Royal Pass'larımız geldi. Şu Royal Pass son maçımızı atalım. Karakter. Evet. Neyi alalım? Neyi alalım? Neyi alalım? Yine ben şöyle Rosa takılmadan önce şunu bir seviyesini arttıralım. 4 seviye Rosa'mızla bakalım ne yapabileceğiz. Ve bu son maçım olacak büyük ihtimalle. Çünkü Royal Pass'ta ilerleyeceğimi biliyorum. Evet, ilerleyelim. Oo, yakalandık, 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 evet. El Primo'ya yakalandık. Bizde El Primo var mı ya? Varsa onunla oynayacağım. Eksi 2 yedik. Önemli değil de. Önemli değil. El Primo yok galiba bizde. Biz de büyük abimiz şey oynayalım ama onun seviyesini ben bir arttırayım. Yazık yani arkadaşlar. Seviyesini 3 seviye bul. Bull'la yine maç yapayım. Kaybettim. Kaybetmek istemiyordum ve uzağıma düştü. Bull'un bir şey uzağına düşerse kötü olur. Bull yakın mesafeli bir karakterdir ve şöyle bir alalım. Evet, o şeyle bana bulaşmak istemezsin herhalde. İstemezsin herhalde. İstemezsin. Çünkü ben Bull'um. Bull. Ve yukarıda bir şeyler oluyor derken o orasına karışmayayım ben. Gidelim şu kutuyu alalım. Evet. Nita peşimden gelmeni istemem ama herkes Nita. Herkes Nita. Oh, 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 oh. Kaçamadım. Colt'a yakalandık, kaçamadık. Colt bu kadar şey ne ara almış? Neyse. Artı bir kupa, herhalde bir şey alırım. Herhalde bir şey alırım. Evet. Güzel. Ödülümüzü almak için yapmıştım. Ama alamıyorum. Ama alamıyorum. Son maç. Bir maç daha atalım. Bu son maç olsun artık arkadaşlar. Bu arada galiba o videomuz da yüklenmiş. Yine uzağa mı düştü her şey? Neyse, neyse. Hadi. Heh. Şuradaki kutuyu kıracağım. Yani kıramıyorsanız arkadaşlar bana söyleyin. Kırarım ben. O oradan ben alırım. Oradan seni ben alırım. Nereye kaçacaksın? Adını Crow koymuş arkadaşlar. Herhalde Crow çıkarmak içindir ve ortada hiçbir şey almamışlar. Hiç kusura bakma, hiç kusura bakma, hiç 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 kusura bakma.
Oo, sen benim şeyimi aldın ha. Hadi be. Kötü oldu. Neyse. Ama çok güçlenmiştim. Şanssızlık önemli değil. Ve bu sefer oldu artık. Ödülümüzü alalım arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Evet, ödülümüzü alalım. Videomuzu bitirelim. Ödül de ücretsiz kutu zaten. Çok da önemli bir şey değil. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.